Ankara'dan aktardı. Türkiye Ulusal Risk Kalkanı modelinin ilk toplantısı bugün İstanbul'da yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Dolmabahçe Ofisi'nde gerçekleştirilecek olan toplantının ana maddesi deprem. Şehirlerin afetlere karşı dirençli hale getirilmesini hedefleyen bu model kapsamında risk alanlarında atılacak adımlar ve önlemler ele alınacak. Ayrıntıları T V Net muhabiri Yunus Emre Şahbenderoğlu aktaracak. Yunus.
İyi yayınlar diliyorum. Senin de belirtmiş olduğun gibi aslında bugünkü toplantının ana maddesi deprem. Yaklaşık on bir ilimizde çok ciddi yıkımlar yaşanmıştı. Tabii deprem, depremin ardından tedbirler alınmaya başlandı, yaralar sarılmaya başlandı ama bugünkü toplantıda öncelikle bölgede ne gibi çalışmalar yapılacak? Bundan sonraki aşamada depreme karşı ne gibi tedbirler alınacak? Bunlar konuşulacak. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantıya başkanlık edecek. Yine aynı şekilde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Kurum da bu noktada toplantıyı koordine edecek. Şunu da belirtmek istiyorum. E, jeoloji, sismoloji, şehircilik, inşaat, mimarlık ve sosyoloji alanlarında da alanında uzman isimler toplantıda yine eşlik edecek, fikirlerini sunacak. Şimdi bir yayın konuğumuz var, ona dönmek istiyorum. Toplantıda neler konuşulacak, neler konuşulması gerekiyor, bunları konuşacağız. Yanımızda kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün aslında depremin ardından resmi anlamda çok önemli diye evet nitelendireceğimiz evet. ilk toplantı evet, gerçekleşecek. Siz de birazdan oraya geçeceksiniz. Evet. Hocam öncelikle deprem konulu ama hangi açıdan bakılacak depreme? İlk aşamada bölgedeki çalışmalar nedir? Bunlar mı değerlendirilecek?
Tabii e, hep yıllardır söylediğimiz e, bu konunun ulusal bir boyut olduğunu söylemiştik. Bugün de ilk defa Türkiye'de ulusal boyutta ve konusunda hakikaten eğitimli, e, deneyimli e, kişilerin olacağı bir geniş kapsamlı bir toplantı olacak. E, bu toplantıda işte e, tarihçiler, mimarlar, jeofizikçiler, birçok meslek grubuna sahip arkadaşlarımızla beraber bir istişare ne yapılabilir, ne edilebilir? E, artık bu işin doğru yapılması lazım. Ehil kişilerin, ehliyetli kişilerin e, söylemlerinin burada dikkate alınacağını umuyoruz. Tabii öncelikle tabii beklenen bir Marmara depremi, İstanbul depremi. İşte İstanbul'da nereler olabilir, nasıl olabilir, Türkiye genelinde ne yapılabilir? Çok geniş kapsamlı e, ve e, ilk defa böyle ciddi boyutta bir e, çalışma yapılıp buradan çıkılacak kararlar neticesinde de harekete geçilecek.
Hocam siz de belirttiniz aslında İstanbul'un riskli noktaları evet. bugün masaya yatırılacak. Evet. Son dönemlerde İstanbul'da bir taşınma söz konusuydu, evet. Kuzey kesimleri. Yine toplantının temelinde bu maddede görüşülecek mi acaba?
Şimdi tabii öncelikli olarak bizim İstanbul'da e, Öncelikli binaların dönüşümünden bahsediyorduk. Daha önce de Sayın Bakan ifade etmişti, bir buçuk milyon konut her yıl üç yüz bin konut dönüşümünün gerçekleşeceği söyleniyordu. Bunun bu toplantıdan sonra biraz daha hızlanacağını ve rezerv alanlara inşaatın yapılacağını öngörüyoruz. Bu rezerv alanlar İstanbul yakası ve Avrupa yakasında olmak üzere belirli bölgelerde sanırım bunlar konuşlandırılacak. Tabii bunlar yapılırken işte tarihçiler de olacak, sismologlar da olacak, sosyologlar, yer seçimleri, zemin yapısı, orada bir arkeolojik çalışma, arkeolojik eser var mı yok mu? Tüm boyutlarıyla bunlar bugün ele alınacak ve e, bir buçuk milyon konutun ilk etapta nerelere yapılacağı rezerv alan olarak. Onun haricinde tabii ben bu rezerv alana yapılacak konutların haricinde merkezi yerde, yerinde kentsel dönüşümün de e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, yerinde kentsel dönüşümün de bir taraftan başlatılması gerektiğini ifade ediyorum ve merkezi hükümetten kaynak beklenilmeden yerellerle de bu işin yerinde kentsel dönüşümün olabileceğini düşünüyorum.
Belki de bu izolatör dediğimiz şey mevduata girebilir mi bugünler itibariyle?
Evet, evet. Şöyle, zaten e, biliyorsunuz Türkiye'de e, e, şehir hastanelerinde deprem izolatörü zorunluluğu var idi. E, yönetmeliğin bu bağlamda biraz revize edilmesi lazım. Siz isteseniz de e, kendiniz hemen istediğiniz gibi deprem izolatörü uygulayamıyorsunuz. Belli uzmanlar tarafının gözetiminde bunun yapılması lazım. Belki bakanlık bunu dikkate alacak. Bu deprem izolatörlüğü yönetmeliğinin değişmesi lazım. Ee, ve o konuda deneyimli arkadaşların sayılarının uzalması lazım. Özellikle kamusal binalarda, hastanelerin de haricinde, kamusal binalarda veya zemin yapısı çok yumuşak, düzgün olmayan yerlerde deprem izolatörlüğü hep bana göre her binada olması lazım. Biraz da bunun ekonomik boyutu ama çok büyük bir maliyeti yok. Bir inşaatın maliyetinin yüzde onunu geçmez esasında.
O zaman size güzel bir toplantı diliyorum inşallah. Çok teşekkür ederiz yayın konuğu olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu noktada yayın konuğumuz kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen'di. Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk aşamada dün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında dile getirmişti ve Türkiye Ulusal Risk Kalkanı toplantısının bugün olacağının ardından bugün olmasıyla birlikte artık bu deprem konusu da bugün Dolmabahçe'de masaya yatırılacak. İlk aşamada belirttiğim gibi bölgedeki çalışmalar değerlendirilecek. on bir ilde ne gibi çalışmalar yapılabilir? Oradaki yaralar nasıl sarılabilir? Bunlar konuşulacak. Akabinde ise Marmara depremi bekleniyordu. İstanbul'da bazı önlemler alındı. Ne gibi önlemler alınabilir? Nasıl hızlandırılabilir bu süreç? Bunlar da değerlendirilecek. Akabinde ise saatler yine on yediyi gösterdiğinde e, Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri Serbest Ticaret Anlaşması'nın imza töreni de yine bu noktada olacak. Bunu da belirtelim. Şimdilik sözü yeniden bırakalım.